Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Arkadaşlar bugün Haziran ayı birinci gün Klan Savaş Ligi savaşlarını yapacağız. Ben aşağılarda savaşlarımı yaptım. Sadece bir yere iki kere saldırdım. Şu 7. sıraya. Onun haricinde şu anlık bir durum yok. Yani kötü giden bir durum yok. Belediye binaları rakibim biraz düşük geldi. Geçtiğimiz savaş ligindeki savaşlar gibi olacak diye düşünüyorum. Sağlam bir saldırı stratejisiyle rakipleri komple üçleyeceğiz diye düşünüyorum. Görüyorsunuz. Belediye 9'a belediye 6 gelmiş. Bu şekilde. Diğer saldırılar da hep bu şekildeydi. Belediye 9 ve belediye 10 ağırlıklı geldi rakip. Hepsini üçledik. Sadece bir yere kaçırdık. Yani bir yere iki kere saldırdık. Bir tane köy üçleyemeyeceğiz fazladan. İkinci sıradaki arkadaşımız 2'yi, üçüncü sıradaki arkadaşımız da 4'ü aldığı zaman ben de 1'i aldığım zaman yani 33, 36, 39 yıldızla aynen 40'a ulaşamayacağız. 39 yıldızla bu savaşı da bitireceğiz. Ezici bir üstünlükle bu savaşı da bitireceğiz diye düşünüyorum. Hemen şöyle köyümüze gelelim. Yine ejder saldırısı yapacağız arkadaşlar. Yeni gelen güncellemeyle artık, yani güncelleme dediğim bakımla bu ejder saldırıları da muhtemelen gidecek diye düşünüyorum. Orman binicilerine geldi. Bir nerf geldi. Bazı şeylere yükseltme geldi. Yani orman binici saldırıları artık olmayacak. Ejder saldırıları olacak havadan sanırsam diye düşünüyorum. Yani okuduğum haberlere göre İngilizce haberlerde arkadaşlar. Yani havadan saldırı olacak, sadece karadan biraz ağırlık verecekler diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Yani öyle bir şeyler anlatmışlar. De pek fazla okumadım. Yani okuduğum kadarıyla oydu. Bir numaranın düzeni arkadaşlar bu şekilde. Şu yukarıdan saldıracağım. İnşaatçı kulübesinin olduğu yerden hava savunmalarını yıkacağım. Kaleye de Zeppelin'i göndereceğim. Güzel bir 3 yıldız alacağız arkadaşlar buradan. Bakıyorum bütün her şeyim tamam, hazır. Güzel. Saldır diyorum, gitti. Hemen anlatıyorum. Şuraya 1, 2, 3 tane attık. 1, 2, 3 tane daha attık buraya. Sonrasında şu yukarıdakini alacağım ya. 2, 3 tane de buraya atalım. Sonrasında şuraya ejderleri iki parmak spamladım. Şuradan kralı göndereceğim. Şuradan da kraliçeyi göndereceğim. Peşlerine korucu, şampiyon. Şu girişe hemen bir öfkelendirme, peşinden Zeppelin. Tertemiz bir saldırı olacak diye düşünüyorum. Ejderler çıldırdı. Kafayı yedi ejderler. Şuradan hemen bir özellik basıyorum. Ejderlerim çok şey olmasın.
Erimesinler diye. Şu belediyenin kafaya bir tane öfke atıyorum. Balonların işleri tamam. Oradaki şeyleri de aldık. Kaya saçarı da temizledik. Klan kalesinden barbarlar marbarlar çıktı. Şifacı çıktı klan kalesinden rakibin. Çok güzel ama keşke kraliçeyi tank şey yapsaydı. Yani iç kısma koysaydı kraliçe. Şuraya bir tane dondurma atacağım. Yani daha fazla zarar vermemesi adına. Biraz erken attım biliyorum. Olsun, problem değil bizim için. Şuradan şampiyonun özelliğini bastım. O alanı temizledi. Biraz düşük rakip olduğu için arkadaşlar hani rahat bir saldırı olacak bizim için. Son binaları da indirdik ve bu savaş da burada bitti. Kralın özelliğini bile basmadım abi, sen düşün yani. Bu saldırıda böyleydi arkadaşlar. 2 numara ve 3 numaranın saldırılarını bekleyeceğiz artık. Sizlerle birlikte bakalım, ordumuz hazır değilmiş. Sizlerle birlikte bir saldırı yapacaktım. Ordusu basmıştım. Şu ikinci günün kaleleri arkadaşlar genelde süper ejder atmaya çalışıyorum. Şöyle bağış yapalım. Süper ejderleri gönderelim. 40'lık olduğu için. Bir tane köyümde 35'te kalmış Türk burada. Orayı da en yakın zamanda 40'a hatta geçirdim diye hatırlıyorum. 40. seviyeye. Yani 40'lık birime geçirdim diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadardı. Dilimizin döndüğünce elimizin bileğimizin vermiş olduğu kuvvetle üçlemeye çalıştık. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Hatamız varsa affola, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.